Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Haziran Cuma günü 2024. Sizler için şimdi bir kurşun dökeceğim. Şifalanın, ağırlıklar gitsin üstümüzden. Kötü enerjiler üstünüzden gitsin. İzleyen herkes şifa bulsun. 3 kere de niyet alın. Ara ara fırsatım oldukça bu kurşunu seviyorsunuz diye döküyorum. Bakalım sizler için neler çıkacak. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim döküyorum. Şifa olsun hepinize. Evet. Kurşunuzu döktüm. Şöyle görün tabağınızda. Evet, size böyle bir sözünü geçittirmeye çalışan, asi gelen bir kişi var. Hanenizde böyle bir size asi gelen biri var. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşırmışsınız. Nasıl davranacağınızı şaşırmışsınız. Şu an gözünüzle gördüğünüz şeyleri görmemezlikten geliyorsunuz. Dikenli dikenli de böyle kalp kırmak için uğraşan da bir kişi var. Dikenli dikenli konuşuyor gibi. Adağınız gerçekleşecek, tam bir koç kafası çıkmış. Artık etrafınızdaki kişilere de pek inancınız yok. Yani iş yaptığınız kişilere de pek inancınız yok. Çünkü bugün yarın, bugün yarın para konusunda oyalanıyorsunuz. Elini yüzüne koymuş bir kişi çıktı burada. Elini yüzüne koymuş, sanki hüngür hüngür ağlıyor gibi. Net böyle yüzü çıkmış birisi var burada. Birazcık yüzü yuvarlak, burnu aşağıya doğru bakıyor, kalın kaşlı, alnı sağlı sollu açık biraz, 1.70 boylarında. Sizi düşünen bir kişi çıktı. Bir bayan yüzü çıktı. Burnu aşağıya doğru bakıyor. Güzel yüzlü, kalın kaşlı, sağlı sollu açık, alnının kenarları. Sizi doğru düşünüyor. Geçmişte bıraktığınız ya da şu an hayatınızda olan bir kişi bu. Çok iyi niyetli. Niyeti de iyi. İ harfi var isminde, su isminde. Kendi aranızda bir eğlence yapacaksınız siz. Bir doğum günü partisi mi ya da farklı bir şeyin, burada bir güzel bir topluluk olacak.
Zorla bir şeyleri yaptırıyorsunuz. Hanenizdeki kişiler topu sizin üstüne atmış. Zorla bir şeyleri yaptırıyorsunuz. Yanınızdakine güvenmiyorsunuz. Yani kaç yıllık evli misiniz, beraber mi yaşıyorsunuz ama güveninizi sarsacak ya da bir şeyler yaptı orada hep şüphe içindesiniz. Kendinizin kıskanç olduğunu da biliyorsunuz aslında. Gidecek olsa zaten çoktan giderdi ama yanınızda da gitmek demek ki istemiyor. Evet, böyle boydan bir aynaya doğru bakıyorsunuz. Boy aynasına kendinize bakıyorsunuz. Bir yere gideceksiniz, önemli bir yere. İşle parasal anlamda bazı şeyleri birbirine karıştırmışsınız. Şu an düzgün bir işiniz var. Herkesin bulamayacağı bir işte çalışıyorsunuz ama yani çok fazla borçtan dolayı başka bir çıkış yolu aradığınız için hep böyle bir batağa doğru yürümüşsünüz. Yani para yetmediği için farklı işler yapayım diye böyle izin mi aldınız, ne yaptınız ama yani onda da bir şu an başarılı olamayacağınızı anlamışsınız. En çok sizi üzen, yoran şey kararsızlıklarınız. Kararsız kaldığınız anda yanlışa doğru gidiyorsunuz. Doğruyu doğru yapacakken yanlış yapıyorsunuz bazı şeylere. Fiyat konusunda çalıştığınız yerde özel bir sektörde çalışıyorsunuz. Fiyat konusunda anlaşamıyorsunuz sanki. Sizin istekleriniz çok farklı, karşı tarafın verdiği çok farklı. Her gün yiyelim, içelim, gezelim, dolaşalım isteyen biri var. Her gün ama her gün. Her gün bir değişik bir yerlere gitmek istiyor sanki. Suratını sallamış aşağıya doğru. Her şey yüzünden belli olan birisi var burada. Yani yüzünden içinden geçirdikleri, yaşadıkları yüzüne yansımış. Birisi vefat ettikten sonra sizin üstünüze çok gelmişler. Neden böyle oldu diye.
Paranız olmayınca birazcık böyle bir vicdansız oluyorsunuz. Paranız olunca hiç her şey kalkıyor. Yine yağdırmaya devam ediyorsunuz ama birazcık parasızlık acıma hislerinizi kaldırıyor. Ruh hali değişikliği yaşıyorsunuz. Sizi avucunun içine alamıyorlar. Birinizi avucunun içine alamıyorlar çünkü maddi manevi çok güçlüsünüz. Dediklerini geçiremiyorlar size. Kutunun içinde birine bir şey vereceksiniz siz. Kutunun içinde bir hediye gibi. Takı kutusu gibi. Geçmişe baktığınız anda birazcık acılarınız çok fazla. Geçmişe değil birazcık daha geleceğe bakacaksınız. Bu ara etrafınızdakilerde de çok hüzün var, üzücü bir şeyler var. Yani kendi üzüntünüz zaten kendinize yetiyor. Bir başkalarının üzüntüsünü de çok görüyorsunuz. Yani etrafınızdaki kişilerde de böyle güllük gülistanlık moraller iyi değil. Kendi tanıdıklarınızdan biri çok güçlü. Ama size bir iş konusunda ya da bir yardımcı olma konusunda elini böyle taşın altına koymuyorlar. Tutunacak bir dal bulacaksınız kendinize. Yani hayat boyu güvenebileceğiniz, bu arkadaşınız da olabilir, dostunuz da olabilir, sevdiğiniz de olabilir ama hayat boyunca güveneceğiniz bir kişi olacak sizin. Bir telefon çaldığı anda eliniz ayağınız titriyor sanki. Borçlu mu arıyor, sevdiğiniz mi arıyor ama bir anda böyle eliniz ayağınız titriyor. Sanki aqua park gibi bir yere gidiyorsunuz. Yuvarlak yuvarlak böyle şey var. Kayaklar var önünüzde. Havuzlar, kayaklar var. Siz bir otele tatile gidiyorsunuz. Sizin sorunlarınıza kulağını tıkamış biri var. Sizin sorun ve problemlerinize kulağını tıkamış.
Hanenizden iki kişi çok büyük yatırımlar yapacak. Hazırda parası var ve bekliyorlar. Durup durup eski mevzuları başınıza kakan birisi var dibinizde. Kamyonet tarzı bir araba alacaksınız. Arkası açık. Her şeyi kendi içinde yaşayan biri var. Anlatmıyor. Küçük bir dükkan tutacaksınız ama burası gıda üstüne açılacak. Masa sandalye var ama çok değil. Kendi mesleğinizde olabilir bu. Yatmaktan yatmaya eve giren bir bayan var. Evi otel gibi kullanıyor sanki. Hep koşturmaca, iş güç. Hayatında iki kişi olan bir böyle bir saçları sarı bir erkek var. Hem eşi var, hem sevdiği var. Bir de bir başkasına sanki böyle bir şey olmuş gibi, meyletmiş gibi. Üçüncü kişi de var. Bu son tanıştığı kişiyle ilerleyemeyecek ama devam edemeyecek. Bu kısa bir görüşmeler olacak. Ama o iki kişi hep devam edecek o hayatında o iki kişi. Biri eşi, biri sevdiği. Gözden çıkartamıyor onları. Sizin Boğa burcundan güzel bir haber alacaksınız. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Kendinizi bırakmışsınız, başkalarına çok üzülüyorsunuz bir de. Bir erkeğe uyarıyorlar. Gözünle gördükleri var. Konu komşu. Konu komşu uyaracak. Bir erkeği uyaracak eşi hakkında.
Söylesek mi söylemesek mi arasında gelip gelip gidecekler çünkü inanmayıp da farklı bir şey de düşünebilir diye. Cesaret ister onu söylemeye de gerçi ama yani bu gördüklerini paylaşmak istiyorlar ya da bir mektup gibi bir şey bırakmak istiyorlar. Ispatlı. Gözünü açsın diye. Aylar sonra dışarıda kalabalık bir yerde oturup bir kafe gibi bir yerde bir aylar sonra buluşacağınız bir yer var. Kalabalık bir yerde buluşacaksınız. Bir bayan yüzü çıkmış. Sanki herkesi kullanıp kullanıp atıyor gibi. Sevgi, aşk yok gönlünde, kalbinde. Ne yakışıklılığa önem veriyor, ne bir zenginliğe önem veriyor. Gelen büyük teklifleri reddediyor. Evleri, dükkanları, arabaları reddediyor ama günübirlik yaşıyor. Ne kopartabilirse. Kullanıp kullanıp atıyor. Günlük cebini doldurmaya bakan birisi var burada. İleriye giden bir şey de yok. Bir yemek, bir çay. Oturmuş çökmüş kalmışsınız. Neye yanacağınızı bilememişsiniz. Hanenizden biri gittikten sonra ailenize diyecek bir kelime bulamamışsınız. Baştan bunun böyle olacağı belliydi diye başınıza da kakılmış. Yani ailenize mi rezil olduğunuza öyle düşünüyorsunuz siz. Rezil olduğuma mı yanayım? Bunun gittiğine mi yanayım? Paralarımın gittiğine mi yanayım? Masraflara mı yanayım? Buna çok düşünüyorsunuz şu an. Çok fazla yıpranmışsınız. Gerçi aile olarak hiçbir şekilde aile affedicidir. Rezil olmazsınız ama içinizden böyle bir şey geçirmişsiniz. Beni ailemin yanında yüceltemedi diye. Zora gelmiş kapıyı vurmuş gitmiş. Size hep söylemişler zaten paran için yanında, paran için yanında bu senin diye ama onlar birazcık haklı çıkmış gibi. Menfaatlere dayalı bir arkadaşlık, bir dostluk yapmayacaksınız artık. Çok fazla sık görüşmelerin arkası menfaate dayanıyor. Maddi manevi. Gelecek parayı bekliyorsunuz. Daha hala o bayağı uzun sürmüş, gelememiş o para. Mahkeme kararından gelecek para var ama sonbahara kalmış bu iş. Bir yerlere bir tel çektireceksiniz. Bahçe mi, burası tarla mı, her neyse böyle çevirttireceksiniz.
Birinin işini yapmak istemiyorsunuz artık. Çünkü çok fazla böyle sizi üzüyor ve yoruyor iş konusunda. Bunu gözden çıkartacaksınız. Sizin işinize yaptığınız işe uymuyor. Hareketleri, söyleyişi. Kendi akrabalarınıza veya kardeşinize, abinize her ay düzenli bir para göndereceksiniz. Biriniz durumunuzu düzeltiyorsunuz. Onlara kıyamadığınız için karşılıksız bir para göndereceksiniz. İkinci evlenmenize izin vermeyen çocuklarınız var. Ya da anne babanız var. Kendi kan bağınızda olan birileri. İkinci evlenmenizi istemiyorlar artık. Yaşayacağın aynı şey yine boşanacaksın diye. İyi insan kalmamış artık diye. Karşıdan düşündüğünüz kişiyi çok mutlu gibi görüyorsunuz ama mutluluk diye bir şey yok düşündüğünüz kişide. Sadece mutluymuş gibi paylaşımlar yapıyor. Arabayla bir problem yaşıyorsunuz. Ya çok masraf götürüyor ya da bir sizde değil o araba ya da bulamadığınız bir araba olabilir ama arabayla bir problem yaşıyorsunuz. Sıkıntı var arabada. Mutlu olduğunu bir türlü söyleyemeyen bir tane bir bayan yüzü çıktı. Mutsuzluğunu bastırıyor böyle. Pastanın üstünde önemli bir not koyarak bir yere göndereceksiniz. Pasta önemli değil. Notu önemli olacak buranın. Koyduğunuz mesaj önemli olacak üstüne. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.